Susurluk kazası bir kaza mıydı yoksa bir mesaj mı? 3 Kasım 1996. Saatler gece yarısını geçtiğinde Balıkesir'in Susurluk ilçesinde yol kenarında derin bir sessizlik vardı. Bu sessizlik aniden paramparça oldu. Bir kamyona hızla çarpan Mercedes marka bir araç, ülkenin tüm dengesini değiştirecek bir olaya imza attı. Ama bu sadece bir trafik kazası değildi. Bu, Türkiye Cumhuriyeti'nin gölgesinde büyüyen bir yapının ifşasıydı. Karanlık sokaklarda, sessiz evlerde, gizli toplantılarda fısıltıyla konuşulan bir isim vardı o gece. Abdullah Çatlı. Ülkücü hareketin karanlık figürü, Interpol tarafından dünyanın her yerinde aranan adam. Cinayetlerden uyuşturucu kaçakçılığına, suikastlardan gizli operasyonlara uzanan kanlı bir hayatın sahibi. Onun yanında Hüseyin Kocadağ, eski İstanbul Emniyet Müdürü. Polis teşkilatının üst düzey bir ismi, devletin güvenilir yüzlerinden biri. Ve araçta bulunan Sedat Edip Bucak, milletvekili ve aşiret lideri. Bir devlet adamı mı, aşiret reisi mi, yoksa devletin karanlık yüzüne açılan kapının anahtarı mı? Kazanın detayları şaşırtıcıydı. Çatlı'nın üzerinden çıkan sahte pasaportlar, resmi MİT kimliği ve silahlar. O gece Türkiye'nin derininde ne varsa o Mercedes'in bagajında ortaya döküldü. Ancak gerçek soru çok daha derindi. Bu insanlar neden bir aradaydı? Devletin hangi gizli gündemi onları bir araya getirmişti? Susurluk basit bir yol kazası değildi. Türkiye'de devletin içindeki devletin varlığını tüm çıplaklığıyla ortaya seren bir skandaldı. Yıllar boyunca gizlenen, inkar edilen, üstü örtülen her şey bir trafik kazasıyla açığa çıkmıştı. O gece sadece metal parçaları değil, devletin tüm karanlık sırları da yola saçıldı. Abdullah Çatlı'nın hikayesi bu ülkenin gizli tarihiydi. Bahçeli Evler katliamından Paris'teki bombalamalara, Avrupa'da işlenen faili meçhul cinayetlerden uyuşturucu kaçakçılığına. Çatlı sadece bir adam değildi, bir sistemdi, devletin derin hafızasıydı. Onun ölümünün ardından devlet sessiz kalırken sokaklarda fısıltılar yükseldi. Susurluk'ta aslında kim öldü? Hüseyin Kocadağ neden oradaydı? İstanbul Emniyet Müdürlüğü'nün en üst düzey isimlerinden biri neden gece yarısı bu karanlık yolculuğa çıkmıştı? Devletin emri miydi yoksa devletin içindeki başka bir yapı mı onu bu yola sokmuştu? Ve o gece ölen tek şey arabada bulunanların hayatları değildi. Aynı zamanda devletin güvenirliği ve masumiyetiydi. Sedat Bucak.
Kazadan sağ çıkan tek kişi. Emniyet kemerini bağlayan tek adam. O gece hakkında hiç konuşmadı. Devletle aşiretler arasında köprü olan adam sessizliğiyle çok şey anlattı. Ama sorular cevapsız kaldı. O günlerde TBMM'de kurulan Susurluk Araştırma Komisyonu'nun raporu da gerçeği ortaya çıkaramadı. Çünkü bazen gerçek ortaya çıkarılamayacak kadar derinlerde saklıdır. Susurluk kazası sonrasında Türkiye ayağa kalktı. Toplumun tepkisi çığ gibiydi. Sokaklarda sürekli aydınlık için bir dakika karanlık eylemleri yapıldı. Ama bu karanlık devletin içindeki başka karanlıkları örtmeye yetmedi. Kimi isimler yargılandı, çoğu serbest kaldı. Gerçekler bir kez daha susturuldu, dosyalar kapandı, olay unutuldu. Ama bazıları asla unutmadı. Susurluk, devletin kendi içindeki derin yapılanmasının sadece küçük bir parçasıydı. Gladio, kontrgerilla, derin devlet, adına ne dersek diyelim, bu yapı hep vardı. Devlet içinde devlet, devletin üstünde başka bir güç. Gizli operasyonlar, faili meçhul cinayetler, mafya devlet işbirliği ve bunların hepsi devletin sessiz onayıyla gerçekleşiyordu. Kaza sonrası derin devlet kavramı ilk kez açıkça tartışılmaya başlandı. Yıllarca inkar edilen gerçek artık sokaklarda, televizyonlarda, gazetelerde konuşulur hale geldi. Ama bu konuşmalar hiçbir zaman o karanlık odalarda yapılan gizli anlaşmaları ortaya çıkaramadı. Susurluk sadece bir başlangıçtı. Bu kazadan sonra karanlık figürler bir süre sessizleşti, sonra tekrar ortaya çıktı. Mafya liderleri, eski polis şefleri, siyasiler televizyon ekranlarında boy göstermeye başladı. Bugün bile Susurluk kazasının etkileri devam ediyor. O kaza bir uyarıydı, Türkiye'ye atılan en net mesajdı. Devletin içindeki yapı kontrol dışına çıkmıştı. Ancak bu mesaj alınmadı. Görmezden gelindi, üstü kapatıldı. Sonuç, yeni skandallar, yeni tehditler, yeni karanlıklar. Ve biz hala soruyoruz. Susurluk'tan gerçekten ne öğrendik? O gece bir trafik kazasında ortaya dökülenlerden hangi dersi aldık? Tarih, cevapları unutanları affetmez. Türkiye'nin geleceğini anlamak için Susurluk'a bakmak gerekiyor. O kaza hala bitmedi, o gece hala devam ediyor. Susurluk bir trafik kazası değildi. Susurluk bir toplumun ve devletin aynasıydı. O aynada gördüğümüz şey neydi? Gerçekle yüzleşmeye cesaretimiz var mıydı? Bugün bu videoyu izleyen sen bu soruların cevabını gerçekten arayacak mısın?